Şimdi size üç tane şahane kelime uygulaması önerisinde bulunacağım. Telefonunuza indirebilirsiniz, rahatlıkla kullanabilirsiniz. Birincisi Reading Power. Y D S YÖKDİL öğrencileri, Y D T öğrencileri rahatlıkla kullanabilir. Çünkü içinde ne var? Okuma metinleri var. Biz ne diyoruz? Kelimeyi artık bağlamdan kopuk bir şekilde çalışmamalıyız. Neden? Çünkü sınavda artık comprehension ağırlıklı sorular, comprehension bağlamında olan kelimeler geliyor. O yüzden kelimeyi bağlamıyla öğrenmek için, özellikle de reading çalışması yapmak için Reading Power uygulaması çok çok güzel. Gelelim ikinciye. Vocab Builder. Vocab Builder'da da yine bilmediğiniz kelimeleri size cümleler içerisinde görsellerle birleştirerek veriyor. Bu da yine görselleştirmesi açısından, kelimeleri görselleştirmesi ve bir bağlam çerçevesinde kullanarak e, kalıcı hale getirmesi bakımından yine çok kıymetli. Gelelim üçüncüsüne. Üçüncüsü de Vocagarden. Bu uygulamada da size kelimeleri yine görselleştirerek bu sefer de videolarla, cümle